Şşt. Manyak köpeğe vuracak bir de. Tamam oğlum garip, sıkıntı yok, ben varım. Vurdurmam ben sana. Biliyorum sen normalde onları halledersin de. Şöyle arkadaşlar dağın içindeyiz. <laughs> Garip yanımızda. Önce Allah'a sonra sana güveniyoruz garip. Keçileri kaptırmayalım bakalım kurda çakala. Ondan sonra iş kattırmayalım. Onlar da meşenin içinde meşe yiyorlar bakalım. Evet. Yahu ne kadar hasitsiniz keçi. El feneriyle keçi gidiyoruz. <laughs> El fenerini kapatsak hop hiçbir şey yok. Zifiri karanlıktayız. Allah'ım dağ başını duman almış keçiler. Ne oldu garip? Ne oldu oğlum? Ne geliyor? Sen bir tedirginleştin, ne oldu? Bak bakalım ne var? Gelen bir şey yok değil mi? Öyle. Dağ başını duman almış derken Muhammed. Keçileri kurda kaptırmayak. Ne tüfek var ne bir şey. Garip her şey sende. Ha, ne var? Kuru ağacı da çıkacaksın yürüyüşü bak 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 bak. Ha, fener tutuverem. Hadi bakalım. Kuru ağaç diyoruz da herifin yetişeceği yerde şey varmış. Meşe varmış. Oğlum valla ben size bir tek ot gösteriyorum. Etrafı görmüyorum bak. İnşallah öyle ansızın bir şey gelmez. Oy. Tamam köpeğe güveniyoruz ama ne kadar güvensek de hiçbir daha maceraya denk gelmedik. Ne kadar nasıl bir şey yapar onu da bilmiyoruz. Nasıl bir tepki verir. Yalnız garip bak sen de bir tuhaflık ha. Ne var orada? Ne var oğlum orada? Hani nerede oğlum? Ne var orada? Ne var? O bir şey sende. Hayır hayır. Keçi döverim bak. Hani oğlum ne var? Dağın içine arı koymuşlar böyle. Arı kovanlar var. Köye uzak bura. Çok değil ama yine uzak. Köy yakında gibi gözüküyor uzakta.